Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üzümlü kek yapacağız. Malzemelerimiz 3 yumurta, 1 bardak kuru üzüm, 1 bardak şeker, 1 bardak yoğurt, 1 bardak zeytinyağı. Ben genellikle zeytinyağı kullanıyorum. 3 çay kaşığı karbonat, 1 paket şekerli vanilya, 1 paket kabartma tozu. Yaklaşık 1 çay kaşığı kadar kabımı yağlamış bulunuyorum. Aldığı kadar da un koyacağım. İlk başta olarak şekerle yumurtayı karıştıracağım. Yumurtaları koyalım. Ardından bir bardak şeker. Evet arkadaşlar, güzel bir kıvam aldı gördüğünüz gibi akışkan. Şekeri kayboldu. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim. İlk olarak bir bardak zeytinyağımı ekliyorum. Gördüğünüz gibi zeytinyağı burada yukarı çıkıyor. Çünkü zeytinyağı yoğun değil. Ardından bir bardak yoğurdumu ekliyorum. Ardından bir paket kabartma tozunu ekleyeceğim. Evet. Şimdi bir paket de vanilya ekliyorum. Şekerli vanilya. Şimdi de 3 çay kaşığı karbonatımı ekliyorum. Şimdi bunları karıştıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekim şimdiden mayalanmaya başladı. Burada küçük kabarcıkları patladığını, şiştiğini görebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi daha önceden unlamış olduğum üzümlerimi koyuyorum. Sebebi ise koyduğum zaman tepsinin dibine çökmemeleri için. Şimdi güzelce bunları hafiften karıştırıyoruz. Şimdi bunları daha önceden yağlamış olduğum kaba döküyorum. Şöyle gezdirelim. Güzelce Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekim pişti. Önceden sıvı halde kekim ısınma ve pişme sonucunda katı hale geçti. Şimdi kekimden bir parça alıp içine bakacağım.
Üzümler Thomson modelindeki gibi eşit bir şekilde dağılmış.